Belediye başkanlığı yapmak,
Basın mensupları ile bir araya gelen Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, dünya genelinde iki yüz kırk binden fazla üyesi bulunan Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Teşkilatı'na dair açıklamalarda bulundu.
yaklaşık altı bin katılımcı ve
Başkan Altay, on altı ülkeden üç yüz üyesi bulunan U C L G MEWA Teşkilatı'nın Konya temsilciliğiyle de faaliyetlerini yürüteceğini söyledi.
Türkiye'nin de içinde bulunduğu İstanbul merkezli on altı ülkeden üç yüz üyesi bulunan Orta Doğu ve Batı Asya Teşkilatı, U C L G MEWA Teşkilatı ise artık Konya temsilciliğiyle faaliyetlerini gösterecektir. Bu bina artık bundan sonra inşallah Merkez İstanbul'da bulunan MEWA bölgesinin de bir irtibat ofisi olarak çalışmalarına devam edecek.
Başkan Uğur İbrahim Altay, dünyanın en büyük yerel yönetim teşkilatı olan U C L G'nin iki bin yirmi üçte başkanlığını devralacağını bir kez daha kamuoyuyla paylaştı.
U C L G Dünya Zirvesi ve Kongresi'nde ise iki bin yirmi üç yılında görev yapmak üzere U C L G Başkanı olarak seçildim. Böylece yedi kıtadan altı bin katılımcının olduğu, üç yüz kırk iki delegenin oy kullandığı kongrede Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı için ülkemize güzel bir armağan sunmuş olduk. Türkiye'nin dünya üzerinde sahip olduğu güce ve saygınlığa Dijon'da bir kez daha şahit olmanın gururunu yaşadık.
Altay, bugüne kadar başkanlığını yürüttüğü uluslararası birliklerdeki tecrübeleriyle daha güçlü bir Konya için çalışacaklarını kaydetti.
Hiçbir kimseyi ve hiçbir şehri geride bırakmadan eşitlik, özgürlük ve adalet için yapılması gereken ne varsa yapacağız. U C L G başkanlığım sürecinde teşkilatımızın ağını ve Konya'nın uluslararası etkinliğini daha da genişletmek için en büyük önceliklerimizden birisi olacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti grup toplantısında kürsüye davet ederek şahsını tebrik etmesinin ayrı bir gurur vesilesi olduğunu hatırlatan Başkan Altay, AK Parti belediyeciliğinin en güzel örneklerini dünya ile buluşturacaklarını açıkladı.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüklendiğim bu önemli sorumlulukla AK Parti belediyecinin en güzel örneklerini dünya ile buluşturmanın gayretinde olacağım. Bu süreçte bizlerden hiçbir zaman desteklerini esirgemeyen ve ülkemizin tüm dünyada saygın bir konuma yükselmesini sağlayan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu güzel gelişmenin Türkiye için ve Konya'mız için hayırlara vesile olmasını diliyor. Tüm hemşerilerime destekleri için ayrıca teşekkür ediyorum.
Toplantı sonunda basın mensuplarının sorularını da cevaplayan Uğur İbrahim Altay, bir gazetecinin U C L G başkanlığına seçilmenizden dolayı muhalefet partilerinden tebrik aldınız mı sorusuna bakın ne cevap verdi.
Henüz e, muhalefetten bir tebrik mesajı olmadı. Olsa iyi olurdu ama biz niye olmadığını düşünecek değiliz. İşimize gücümüze bakıyoruz. Türkiye'yi temsil etmenin e, gururunu ve onurunu ve sorumluluğunu e, yaşıyoruz. Umuyorum ki Türkiye'deki siyaset de bu noktaya gelmeyi başarabilir.